Evet, herkese merhaba. Öncelikle hayırlı günler diliyorum. Şimdi tabii biz bu kanalı açtık ama önce çocuklardan esinlendi. Çocuklar açtı. Ben pek bilmiyorum bu açma kapatma işlerini. Ama açtıkları da iyi oldu. İnsanların sosyal hayatını biraz daha düzenliyor tabii. Sosyal hayatını biraz daha düzenliyor. İnsanların kendilerine çeki düzen vermesini sağlıyor. Bazı şeylerin kontrollü olmasına da sebep oluyor. İşte bizim de burada bazı ben şahsen kendi yaşadığım, başımdan geçen böyle unutamadığım böyle çok önemli anıları ben de burada böyle paylaşım istedim. Yani şimdi sonuçta bu benim ilk videom. İnsanlara paylaşmak istedim ya. Belki faydası olur, belki daha fazla sosyalleşiriz, belki daha güzel şeyler olur diye. Tabii iyi niyetli olarak paylaşıyorum. Şimdi biz bu büyüdüğümüz ortamda bir takım gelenekler var yani. Şimdi Anadolu'da bunlar devam ediyor. Her ne kadar İstanbul'da falan devam etmese de bunlar Anadolu'da devam ediyor. Örneğin çocuklar diş çıkardığı zaman yastıkların altına para koyma. Örneğin çocuk ilk yürüdüğü zaman şeker dağıtma. İşte buna benzer adetler bizim toplumumuzda hala yani az da olsa devam ediyor yani. Şimdi olmayan yer çok tabii ama devam ediyor. Bunlardan bir tanesi de bayramlarda çocuklara harçlık vermek. Yani eski bir gelenek ama yine bazı kırsal alanlarda falan devam ediyor. Ben de yıllar önce, bundan yaklaşık bir 15 yıl falan önceydi, 15-16 yıl önceydi. Rahmetlik babam o zaman ani bir vefatı olmuştu. Babam vefat etmeden önce biz bayramdan birkaç gün önce bir araya gelir. Zaten babamızla beraber çalışıyorduk. Babamla beraber çalışıyorduk. Mümkün olduğu kadar hızlı anlatmaya çalışıyorum, zamanınızı almamak adına. Babamla toplanırdık işte ofisimizde babamıza bir gün sonra bayram olacağı için gelecek olan torunlarına vereceği harçlıkları böyle peyderpeyder pay ederdik. Yani o kendisine daha yakın, çok sevdiği bir tane özel torunu vardı. Ona biraz daha özen gösterir, ona biraz daha fazla para verirdi ama genel olarak yani 10 torunu varsa diyelim ki 10'ar liradan 100 lira. Parayı da böyle bozuk para, yani yüzlük tüm değil de bozdurmuş halde ona verirdik. Babacım, bu senin yarın gelecek olan torunların harçlığı. Bu da senin harçlığın. Zaten kendisinin de aylığı falan vardı. Neyse böyle her bayram böyle devam etti. İyi gidiyordu yani. İşte bir gün ansızın Ramazan bayramından böyle birkaç ay önceydi. Rahmetlik babam öldü arkadaşlar. Babam ölünce Ben de yani ister istemez tabii her insan gibi ben de üzüldüm, etkilendim. Bizde bir de adet var. Hani böyle bayram arefeleri falan mezara gidilir yani. Mezara gidilir. Arefe günleri, bu Kadir geceleri falan mezara gitme adetleri var. Burada devam ediyor tabii. Anadolu'nun her yerinde. Bura Adana ama Anadolu'nun birçok yerinde devam ediyordur. Şimdi ben de çocukları aldım Arefe günü. Mezara gideyim dedim ya. Yani şimdi sonuçta dedeleri ve ilk ziyaretleri, dedelerini mezarlıktaki ilk ziyaretleri olacak yani. Aldım çocukları götürdüm abi. İki kız önden gidiyor, bizim oğlan da arkadan gidiyor. Yani mezara yaklaştık falan. Benim küçük oğlan o zaman 4-5 yaşlarında falan. Ablalarına dedi ki, ya dedi keşke dedi büyük babam ölmeseydi dedi. Babaannem ölseydi dedi. Diğer kız kardeşi sordu. Neden böyle diyorsun diye. Ya dedi babaannem dedi bize harçlık vermez dedi ya. Yani ben o an şok oldum yani. Babaannem dedi bize harçlık vermez dedi. Verse de az verir dedi. Bu ben var ya, bu beni aşırı derecede üzdü. Ya nasıl edeyim, nasıl etmeyeyim, bir formül bulun falan derken hemen kısa zaman zaten. Birkaç gün düğüne, bayrama birkaç gün var. Hemen böyle ailece görüştüğüm, çok sevdiğim yaşlı insanlar vardı. Fakir ama kendi halinde, fakir ama çok münevver, fakir ama çok tatlı. Yani bir emekli maaşları olan, bundan başka da bir güvenceler olmayan insanlar. Ben gittim bunların kapılarını bayramdan önce çaldım abi. Çaldıktan sonra bunlara dedim ki biz yarın size bayramlaşmaya geleceğiz. Gelmeye geleceğiz yani garanti. Siz dedim bu paraları alın dedim. Çocuklara siz veriyormuş gibi olsun. Hani onlar dedim bir bayram harçlığı krizi yaşamasın. Bir bayram harçlığı üzüntüsü yaşamasın dedim. Bunlar da kabul ettiler tabii. Ben bunların çocuklarının bundan haberi yok yani. Ben biraz gizli yapmaya çalışıyorum kendimce. Ondan sonra neyse bayram sabahı oldu tabii. Biz bayram namazından geldik. Çocukları aldık. Bayramlaşacağımız yerlere gittik. Bayramlaştık. Bu söylediğim işaretli olan evlere de gittik tabii. Yani ben bir gün önceden işaret koyduğum evler. Ondan sonra tabii gittik o temiz insanlarla da bayramlaştık. Onları öptük. Sevdik onları. Kokladık onları. Bunlar harika insanlar. Yani harika yani harika demek de yetmez de. Ondan sonra bunlar para verdiler falan. Bir bayram, iki bayram falan derken arkadaşlar ben bu uygulamaya ondan sonra son verdim. Niye son verdim biliyor musunuz?
Ben onlara, çocuklarıma şu parayı alın verin diyordum ya, hani mesela 20 lira, 10 lira falan. Paranın da çok miktarının önemi yok. Ya bir maaştan başka bir şey olmayan, bir maaştan başka tutacak dalları olmayan, tek ümitleri o maaş olan insanlar var ya, tek ümitleri o maaşı olan insanlar var ya, ben onlara 5 verdiysem benim çocuğuma örneğin 10 vermeye başladılar abi. Ya gel de, gel de duygulanma abi. Anlatabildim mi? Ben bayramdan önce, yani Arife günü kendilerine 10 lira vermişim, benim çocuklarıma adam başı 10'ar lira verin diye parayı emanet ettiğim evler, bir gün sonra bir baktım bunlar 20 vermeye başladılar. Abi bir bayram, iki bayram derken ben bu uygulamaya son verdim. Onlara kıyamadım abi. Şimdi onlardan tabii kısmı, birçoğu öldü gitti. Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Allah onları orada güldürsün. Düşünebiliyor musunuz? Son sigarasını paylaşan, yani bir tiryaki, sigara tiryakisini düşünün. Yani son sigarasını paylaşın, son sigarasını paylaşan, cebindeki son harçlığını bizimle paylaşan, bu güzel, bu güzide, bu münevver, bu harikulade insanlar Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Yüce Rabbim bizim hayatımızdan da bu tür insanları eksik etmesin diyorum. Sadece bilmeniz adına paylaşıyorum. İzlemeniz beni mutlu eder tabii. Beğenmeniz, bu videoyu beğenmeniz beni çok mutlu eder. Videoların başında da zaten yazacağım. Gerçek olanlara bunlar gerçek hayatımdan esintiler diye veya gerçek hayat hikayesidir diye yazacağım. Buna benzer yüzlerce gerçek olaylar var benim hayatımda. Bunları öyle sizinle sohbet amaçlı paylaşmak istiyorum. Tamamen iyi niyetli. Bu sebepten dolayı vaktinizi aldığım için özür diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Yüce Rabbim sizi üzmesin. Hayatınızdan bu güzellikteki insanları eksik etmesin. Yani bilmiyorum ya, çok değişik bir şeydi. Denedim ama denedikten sonra aldığım bu pozitif sonuç, aldığım bu mükemmel sonuç beni çok mutlu etti. Yüce Rabbim her şeyi gönlünüze göre versin. Tekrar görüşmek, tekrar buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Esen kalın efendim. Hoşça kalın.